Evet değerli izleyiciler. Hepiniz 5. bölüme hoş geldiniz. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Farklı bir slot, farklı bir deneme yeri olacak. Şöyle şunu alalım. Şimdi yine 2 saatlik yeniyemizi kullandık. 2 saatin sonunda ne elde edeceğimizi göreceğiz. Bu arada ilk videomuzu paylaştık. Hatta birden fazla videoyu kısa kısa paylaştım hızlı hızlı. Çok beklediğimin üzerinde bir pozitif dönüş aldım. Hepinizin ilgisine çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerden de bir ricam var. Biliyorsunuz kanalımız yeni. Eğer fırsatınız varsa, beğendiyseniz lütfen bir abone ol butonuna basmayı unutmayalım. Onun dışındaki her şey herkesin keyfine bırakıyorum. Şimdiden ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Evet. Artık levelimiz artıyor. Level arttıkça slotların çeşitliliği de artıyor tabii ki de. Ben mobların leveline oranla daha altta kalacağım şekilde, yani moblardan daha düşük levelde olacak şekilde slotları keşfetmeye çalışıyorum. Şimdi burada bugünkü slotumuz Haunga. Haunga'da daha önce hiç farm atmadım, kendi adıma söyleyeyim. O yüzden ne atar ne atmaz bilemiyorum. Çok bir beklentim yok. Ama boş geçmek istemedim Haunga slotunda. O yüzden şöyle Haunga slotuna da bir denemek için başlayalım. Yine burada da çekme skillini kullanmadan Malice'le keseceğim. Çünkü Haunga'nın canı yüksek. Aslında bizim bir de petimiz var şurada. Bu peti çıkarttığımızda damage olarak bize çok yardımcı oluyor. Ama dediğim gibi önceliğimiz bir keşifleri yapalım. Sonra uzun soluklu yüksek level veya daha çok işte 10 saat 20 saat çekeceğimiz videolarda petimizi kullanırız. Şimdilik burada dursun. 1 saatin sonunda bugün gelemeyeceğim çünkü dışarı çıkmam gerekiyor. 2 saatin sonunda slot değerlendirmesi için tekrardan görüşmek üzere. İyi seyirler. Evet. Haunga slotunu da bitirdik. Hiç çöp drop'u yok desem yeridir. Sadece şöyle 5 parça ürünümüz var. Bir tane MS aldık. 1M 475K coin'i var. Coin fena değil, güzel coin atıyor. Maliyetimize gelince de bir tane geni yağmur harcadık. 800K'dan 850K'da diğeri 1650. Yani nasıl söyleyeyim, şu anda asıl zarar ettirmemiş. 350K coin'den artı 50 tane mana potu artı MS almışız. Zararlı bir slot değil. Fena değil. Yani tabii ki kar marjı çok düşük. Gün boyunca 10 M, o da sizin DC pre masrafınızı kurtarmaz. Ama dediğim gibi en azından kasmak için veya bir süre AFK kalacağınız düşük levellerde bunu deneyebilirsiniz. Denenebilecek bir slot. Şimdi sıradaki slotumuza geçelim. 2 saatte orada deneyelim. 2 saat sonunda tekrardan görüşmek üzere. Hatta slotumuzu şöyle gösterelim. Slotumuz Burning Skeleton. Benim geniyem kalmış mıydı emin değilim. Geniyem bitmiş. Ben geniyemi halledeyim. Tekrardan slota girerken videoya gelirim. Evet, ikinci slotumuza geldik. Burning Skeleton'dayız. Şöyle hemen TS'mizi basıyoruz.
Range'imi şöyle tutacağım. Hepsine gidebilir. Problem yok. Böyle full'ü yükselteceğim. Çekme skill'imiz var. Malis bırakmıyorum. Bu şekilde burayı dönsün. Bakalım sonunda bir saat sonra girebilir miyim? Zor ama 2 saat sonra tekrar görüşeceğiz. Buranın bildiğim kadarıyla pet değiştirme scroll kağıdı atıyor. MS atabilir tabi levelden itibaren. Coin'i var. Bakacağız. Bakalım neler atıyor. 2 saat sonunda birlikte değerlendirmesini yaparız. 2 saat sonunda görüşmek üzere. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. 2 saat bitti. Şöyle ki ilk bir kısımda drop rate top loot'umu 20K'da bırakmışım. Bu nedenle bilmiyorum düştüm ama shell'leri almamış olabilir. Bu şekilde 3 parça shell aldık. Durandal artı 3 attı. Bilmiyorum, artı 7'si yine aşağı yukarı bir 10 ediyordur diye tahmin ediyorum. Çok emin değilim. Yine böyle bir item attı artı 6 large Shield. Yani artı 7'si para eder mi, satılır mı hiç görmedim ama deneyebilirsiniz. 151 tane materyal attım. Materyalleri bildiğim kadarıyla 3-5K'dan bayı oluyor sürekli. Yine 4 tane Image Change aldık. Bir tane de Monster Stone aldık. Aynı zamanda 1M'de coin kasmışız. Kötü bir slot mu? Yani aslına bakarsanız çok kötü bir slot değil. Yani shell'ler düzenli olarak biriktirilip bir şey elde edilebilirse gayet mantıklı, dönülebilecek bir slot. Bizim burayla bir işimiz yok. Ben bunları satıyorum. Dediğim gibi yani dönüldüğünde kar marjı olabilecek bir slot denenebilir. Daha uzun soluklu da bunu çekebiliriz ilerleyen süreçte. Ama bana sorarsanız okçuyla bu slotu dönmek daha mantıklı. Çünkü slotlar çok uzak. Eğer itemli bir okçunuz varsa düşük levelde çok rahat bir şekilde buraya dönüp güzel bir farm elde edebilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, son slotumuza da geçelim. Son slotumuz Eslant'taki Kango olacak. Ben şu üstümdeki fazla parayı bırakayım. Yine 0 coin'le slota gireyim. Slota gittiğimde nasıl döndüğümüzü görmek için tekrardan bakarız. Görüşmek üzere. Evet. Geldik Garuna slotuna. Burada dörtlü döneceğim. Zaten bu yaratığın canı fazla. Şöyle TS'mizi bastık. 2 saat bir testimizi yapalım. Bakalım ne atacak ne atmayacak. Yine burada çekme skill'i yerine Malis kullanacağım. Garuna'nın bildiğim kadarıyla HP'si fazla oluyor. Hiç fena dönmüyoruz. Evet, dönüşümüz bu şekilde. Burayı bir deneyelim. Bakalım 2 saatin sonunda ne elde edeceğiz. 2 saat sonunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet. Bu slotta da 2 saatimizi tamamladık. Şimdi şöyle droplarımız şu şekilde, saçma sapan bir sürü çöp var. Bunlar çok para edecek çöpler değil. Fakat son anda şöyle bir drop aldım. Burada Dispel Scroll attı. Bu da demek oluyor ki Dispel Scroll attıysa çok muhtemel boost da atıyor.
Biz alamadık. Ama siz denerseniz alır mısınız? Belki de biz lot alalım burayı. İleride bir uzun bir süreçte farm deneyelim. Böyle bir öncelikle çöpleri. Loot'un bu arada 0K'daydı, onu söyleyeyim. O yüzden hiç gereksiz çöpler de var ama hepsini burada temizleyelim. Ne var ne yok. Şöyle bir topluca ne kadar kastımızı göz önünde bulunduralım. Şöyle. Envanterimiz de doldu. Bir an önce MS'lere etmemiz gerekiyor. İyi, fena değil. Coin olarak yani çöpler çok berbat çöpler değiller. Son saniyede bir yeni yağmur bastı. Onu yakalayamadım. Yapacak bir şey yok. Şöyle her şeyimiz temiz zaten. Yeni basmış dediğim gibi. Evet, burada 2 saatte 2.5 M'e yakın bir para kastık. 2M 400K gibi 56 tane de yine mana potu kasmışız. Yani 2.5 M ne yapar? Zarar ettirmez. Slot'tan buz MS aldığınızda tamamı cebinize kar kalır. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Şu an artık oyunun farmları malum böyle çok inanılmaz drop para bırakan farm yerleri yok. Var, ileride çekeceğiz. Birkaç ekstra yer var. Bulabilirsek eğer, anlaşmak sıkıntı yaşamazsak. Bu şekilde Garuna slotu da. Yani fena değil. Denenebilir. Yapılabilir. Bu videoluk da bu kadar olsun. Muhtemelen şu an acil olarak bir MS'leri temizleyip video olarak paylaşırım. Onun ardından da yeniden hatta şey de vereyim, spoiler da vereyim. Bundan sonraki videomuz çok muhtemel Delo slotları ile ilgili olacak. Neresini çekeceğim önce, hangisini çekeceğim, nasıl yapacağım bilmiyorum ama ilk önceliğimiz şu an Delo slotları olacak. Ben kısa bir video şeklinde MS'leri çeker atarım. Ardından da Delo slotlarında inşallah 6. videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.